Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni gelen Lilian Thuram paketini açacağız arkadaşlar. Ee, en son kadromuzu Dembele'ye eklemiştik. Bugün ise Lilian Thuram için açılım yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Dembele'yi otuz bir topta çıkarmış, çıkarmıştık arkadaşlar. Ee, burada Lilian Thuram var arkadaşlar. Buradan kim isterim? Lilian Thuram isterim. Olursa Edmilson isterim ama Thuram çıktığı anda bırakırım. Thuram için uzun süre devam ederim arkadaşlar. Casillas'ı istemem. Kullanmam çünkü. Kalemde e, Buffon var. Aşırı iyi bir kale. Oyunun en iyi kalecisi bana göre. E, Casillas bu oyunda tutmuyor arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman. Bir bakalım kimler varmış kimler yokmuş. Mbappe, Carreras falan filan, Takefusa. Burada Thuram'ı istiyoruz arkadaşlar. yüz yedi oluyor. Yani benim teknik direktörde Capello ve Spalletti de bildiğim kadarıyla yüz sekiz oluyor. Edmilson yüz dört oluyor. Casillas yüz altı oluyor. O zaman yüzlükle başlayalım. Bismillah dedik. Bastık. Gelmedi. Serbest bırak. Haydi bakalım. Onlu mu çaksam? Yok. Şu an onlu çakmayalım. Birazdan basarız onlumuzu. En son onluyu basacağız. Gelirse gelir. Gelmezse basarız. Hadi bakalım. Ulan bunu da açtık. Haydi bismillah dedik. Stoper ama cırt stoper. Vitor Reis geldi. Reis. Hadi bakalım. Son yüzlüğümüz ve son onlumuzu çakıyoruz arkadaşlar. Dos. O zaman onlumuzu çakıyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah dedik. Thuram'ı ver. Onlumuzdan ver Thuram'ı. Haydi hocam. Ver Thuram'ı. Uğraşmayalım. Yapma ya. Neyse. Lenormand geldi. Özel kart. Vay. İki tane özel kart vermiş. Ne işimize yarar. Onları da kilidi aç. Serbest bırak. Serbest sonra bırakırım neyse. Arkadaşlar e, şimdi o zaman ben hemen geliyorum. Koyumuzu çektik ve devam. Basalım onumuzu. Haydi bismillah. Gel Thuram. Erkenden gel. Kastı bir. Ama olmadı maalesef. Renkli bir şey verdi. O neymiş? Kimmiş? Omar El Halili verdi. O zaman iptal, çek, iptal, bas. Haydi bismillah.
Haydi Thuram. Ver Thuram'ı. Hocam Thuram'ı ver ya. Biz senden bunları istemiyoruz. Thuram'ı istiyoruz. Kaç top açtık? Bakalım otuz dört top açmışız. Bakayım şu an otuz dokuz. Tamam. Bir tane tekliği basalım. Haydi bismillah. Ver Thuram'ı ya. Thuram istiyoruz. Tamam. Carlos Martin. O zaman onlumuzu basıyoruz. Haydi bismillah dedik. Bismillah. Haydi gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel Thuram. Oha. Ya Casillas verdi be. Ay yok. Dur dur dur. Casillas değil. Casillas değil bu. Arkadan gelecek yeri. Hadi. Rınk. Edmilson. Edmilson'ı verdi arkadaşlar. Arkadan Edmilson geldi. Casillas sandım bir anda öyle yanınca falan. Yanar döner bir şeyler oldu arkadaşlar. Ve Edmilson'ı verdi. Güzel. Tamam. Okey Edmilson'a. Ee, bas onu. Gel ya. Haydi bismillah dedik. Ver Thuram'ı. Aha dur. Thuram mı? Lütfen Thuram. Nasıl ya? Pape Gueye verdi. Thuram sandım bir an ya. Ah ah. Haydi bakalım o zaman. Onumuzu daha bastım. Thuram. Bismillah. Yo. Oha be Konami. Konami abartma, ver şu Thuram'ı bize. Konami verir misin Thuram'ı? Konami. Haydi Konami. Bastır Konami. Ver şu Thuram'ı bize Konami. Konami vermiyor Thuram'ı. Ay hadi bakalım. Bismillah dedik. Bastım. Hadi ver şu Thuram'ı ya. Çok uzadı bu iş. Basayım gel işte hadi. Haydi hocam bismillah dedik. Ve bastık. Gel. Thuram. Ya oha be. Konami bu ne? Konami bu ne? Konami. Ayıp sana Konami.
Ya yet kaç tane açtık? Ee, yetmiş yedi tane top açmış. Bir Edmondson'ı verdi bize. seksen altı boyu var. Güzel güzel. Kullanacağım zaten bu kartı. Ayıp sana Konami. O zaman arkadaşlar ben geliyorum. Paketi için son üç onlumuz var arkadaşlar. Yani Thuram için son üç onlumuz. Haydi bakalım ver bize bu onludan. Haydi ilk onludan ver. Haydi bismillah. Ver Thuram'ı. Gel Thuram. Gel aha. Dur ya. Öf. Demin de böyle fake attı. Gelmedi. Maalesef. Hadi bakalım Carreras falan verdi. Özel kartların hepsini çıkardık herhalde. Çıkmış. Ya bize Thuram'ımızı ver ya. Ver şuradan bize Thuram'ı ya. Haydi Thuram. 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 Oha Konami. Renkli kart bile vermedi ya. Ver Thuram'ı ya. Ver. Thuram, Thuram. Haydi bismillah. Thuram için onlumuz. Thuram için onlumuz. Haydi. Lütfen gel Thuram. İstiyoruz seni. Haydi bismillah dedik Thuram. Lütfen. Ya. Ya bütün renkli kartları çıkarmış olduk şimdi. Bravo. kırk topumuz kaldı. Arkadaşlar maalesef maalesef yine geliyorum. Aa, sinir oldum. Ee, tekrar şey yaptık. O zaman basalım onumuzu direkt. Haydi be Thuram. Ver Thuram'ı. Thuram. Dondu biraz, kastı. Casillas verdi. Mi? Yok. Dur. Dur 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 dur. Ya ki ben ya arkası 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 geldi dur. Kim Thuram? Oha ya. Casillas'ı verdi arkadaşlar. Ben diyorum Casillas istemiyorum. O diyor Casillas veriyorum. Ben Casillas'ı ne yapayım arkadaş ya. Oynatmayacağım. Yedekte gelecek. Neyse kolektifimiz artacak en azından. Çak Thuram'ı bana. Thuram verir misin?
Konami! Konami! Konami, Konami. Şu Thuram'ı ver, ver, ver. Arkadaşlar Thuram <laughs> küsmüş herhalde. Thuram'ı verir misin Konami'cim? Bismillah dedik. Geldi sonunda. Sonunda geldi Thuram'ımız. Lilian Thuram. Biraz geç gelmiş olsa da Thuram'ın tadı bir başka arkadaşlar.
Ne diyorsun oğlum? Git oğlum, ben bunları almam oğlum.
Ve Thuram. Lilian Thuram. Geldi. Geç, o, geç olsun güç olmasın arkadaşlar. Güzel güzel. Aldık Thuram'ımızı. Oo, Mbappe. Yallah. Thuram. Lilian Thuram. on iki top kala geldi arkadaşlar. Yani tüm herkes orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Tek çıkarımız renkli Atimir olmuş. Bakın çıkardık, çıkardık, çıkardık. Aa, en alttaki adamı çıkaramamış. Oo, arkadaşlar neredeyse sıfırladık. Hadi bakalım. Geldi Thuram'ımız. O zaman biz basalım Thuram'a.
Ne diyorsun oğlum? Git oğlum, ben bunları almam oğlum.
Dur, neredesin Thuram? Dur, alınma sırası yapalım ha. Uzun olur öyle bulmak. Edmilson'u kimin yerine alabilirim? David Villa. Albert Ferrer çıkar. Thuram. Casillas çıkar. Ay, Casillas sok. Kimin yüz dörtlük şunu koyduk. üç bin iki yüz kırk bire düştük arkadaşlar. Bu ne?
Ay ay ay. Babu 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 babu. Aha.
Dur, şunu atalım hemen şuraya. Seni şöyle. Seni şöyle. Dur. Seni koyalım. Dur, koyamadık. Hemen koyduk Edmilson'ımızı. Seni de dur. Thuram'ımızı da koyduk ve takımımız full epik oldu arkadaşlar. Hepsi B. Çok güzel. Casillas kullanmayacağım ben. Casillas normalde gerçekte arkadaşlar en sevdiğim kaleci Casillas'tır. Ama oyunda da en sevmediğim kaleci Casillas'tır yani. Öyle. O zaman arkadaşlar üç bin iki yüz kaç olmuşuzdur? Bakalım. Haydi bakalım. elli dokuz ama şimdi güçlendiricilerini de basacağız daha. Bir antrenmanı bastım.
altmış yedi olduk bir de şeysiz. Bak ona gelecek, ona gelecek, üç artacak. yetmiş mi oldum? Yok artık. Bekle. Bekle. Seçmeli. Defans. Bastım defansımı Thuram'a. altmış dokuz. yetmiş geliyor. yetmiş geliyor. yetmiş geliyor arkadaşlar. yetmiş geliyor. Dur. Güçlendirici. Rastgele bassam gelir mi güzel bir şey? Haydi bakalım. Düello çok iyi. yetmiş, yetmiş, yetmiş. Casillas'a da kalecilik basalım hemen. Goalkeeping. Kalecilik neredesin kalecilik? Kalecilik bastık Casillas'a. yüz altı oldu. yetmiş iki olduk. üç bin iki yüz yetmiş iki geldi arkadaşlar. üç bin iki yüz yetmiş iki geldi.
Bye bye. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem, hayır. Sesin gelmiyor çok yok yok, bye bye.
üç bin iki yüz yetmiş iki olduk. Çok iyi. Çok iyi. üç bin iki yüz yetmiş iki. Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ne diyorsun oğlum? Git oğlum, ben bunları almam oğlum.
üç bin iki yüz yetmiş iki, hatta şunu da koyarsam bekleyin. Ay. Ben arkadaşlar dur. Lan bu ne oğlum? Bozuldu. Dur. Şunu normal. Aa. Oğlum delirtme beni. Şunu da koyarsam hiçbir şey olmuyormuş. Maldini'miz kalsın çünkü oyun bence en meta stoperleri, stoper ikisini, stoper ikilisini kurduk arkadaşlar. Lilian Thuram. bir seksen iki boyu var. Sıkıntı yok. otuz dört. Of of of. Nesin be. Hava bariyeri arkadaşlar. üç bin iki yüz yetmiş iki olduk be. Arkadaşlar mükemmel bir video oldu. Ya, uzun bir video oldu hem de. Ya geçen video kısa oldu dedim. Ya on dakika falan oldu video. Video ağır var, uzun bir video. Ya on beş dakika falan olmuştur en az, on beş on altı dakika falan arkadaşlar. yirmi bile olabilir. Arkadaşlar mükemmel bir videoydu. Kadromuzun son hali böyle. Gördüğünüz gibi yedeklerimizde böyle Casillas, Iker Casillas. Ben şey daha çok beğeniyorum. Buffon'u yüz doksan iki, doksan beş, doksan yedi, doksan altıymış. Hemen Buffon'umuza bakalım.
altı yüz maç oynamış. Vay be. yüz bir doksan dokuz. Buffon yani özellikle yansıması da arkadaşlar boyu daha uzun olduğu için açık ara daha önde. Casillas oyunda kötüdür bana göre. O zaman arkadaşlar mükemmel bir top açılımı oldu. Kadro gücümüz üç bin iki yüz yetmiş iki oldu arkadaşlar. Yani seksenlere ne zaman alırız acaba? Bayağıdır bekliyordum arkadaşlar böyle güzel bir şey. Arkadaşlar mükemmel bir top açılımı oldu. Ee, videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Konuş artık.
Sağlıcakla kalın. Bye bye.